İnsan Vakfı, İdlib'deki savaş mağduru ihtiyaç sahiplerine insani yardım malzemesi gönderdi. İnsan Vakfı, kış ayı dolayısıyla rejim güçlerinin sivillere yönelik yaptığı saldırılardan kaçarak Türkiye sınırına göç eden İdlib halkına gıda, giyim ve barınma yardımları ulaştırıyor. İnsani yardım malzemelerinden oluşan tır, Reyhanlı ilçesinde bulunan Cilvegözü sınır kapısından geçerek bölge halkına dağıtılacak. İdlib'e acil yardım. İnsan Vakfı olarak dokuz yıldır devam eden bu acı tablo karşısında duyarsız kalmıyor, destekleri ile insani yardım faaliyetleri düzenlemeye devam ediyor ve İdlib'e acil yardım, kampanyaya destek olan tüm gönüllerle birlikte ülke insanına zor zamanlarında acılara ortak oluyor. İnsan Vakfı Kurumsal İletişim Yöneticisi Yunus Berk, İnsan Vakfı'nın iki bin yirmi bir kış yardımları kapsamında zor durumda olan İdlib halkının yanında olduklarını belirterek, Suriye'nin İdlib kentindeki çetin hava koşulları mültecilerin hayatını zorlaştırdı. Yaşanan sağanak yağmur Suriye'nin İdlib kırsalında bulunan yaklaşık elli bin sivilin yaşadığı düzensiz kampları sular altında bıraktı. Kamplarda bulunan çadırların çoğunda su baskını olması sebebiyle bu çadırlarda yaşam mücadelesi veren selzedelerin yatak, yorgan, giyim gibi malzemeleri de kullanılamaz hale geldi. İnsan Vakfı olarak, kırsal bölgedeki ihtiyaç sahipleri için yapan yağışlardan etkilenen İdlibli kardeşlerimiz için içerisinde gıda, giyim, temel ihtiyaçlardan oluşan insani yardım tırımızı gönderiyoruz. Yapılan tespitlerle birlikte ihtiyaçları yerinde karşılamaya devam edeceğiz. Açıklamasında bulundu.
Suriye'nin İdlib kentindeki çetin hava koşulları mültecilerin hayatını zorlaştırdı. Yaşanan sağanak yağmur Suriye'nin İdlib kırsalında bulunan yaklaşık elli bin sivilin yaşadığı düzensiz kampları sular altında bıraktı. Kamplarda bulunan çadırların çoğunda su baskını olması sebebiyle bu çadırlarda yaşam mücadelesi veren selzedelerin yatak, yorgan, giyim gibi malzemeleri de kullanılmaz hale geldi. Biz de İnsan Vakfı olarak kırsal bölgedeki ihtiyaç sahiplerine e, yağan yağışlardan etkilenen İdlib kardeşlerimizin, İdlib kardeşlerimiz için içerisinde gıda, giyim ve temel ihtiyaç malzemelerinden oluşan insani yardım tırımızı gönderiyoruz. İnşallah yapılan tespitlerle birlikte ihtiyaçları yerinde karşılamaya devam edeceğiz. Allah razı olsun. Tüm destek veren bağışçılarımızdan Allah razı olsun.